Hepinize merhabalar çocuklar. Bugün sizinle birlikte hikaye saati yapacağız. Hikaye saatine geçmeden önce sizinle gece gündüz oyununu oynamak istiyorum. Eğer hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet, gece, gündüz, gece, gündüz, gündüz, gece, gündüz, gece, gece, gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gece. Evet, <laughs> çok güzel oynadınız. Teşekkür ederim. Bir kez daha oynayalım mı? Hadi bakalım. Biraz bu sefer hızlı komut vereceğim. Dikkat edin, olur mu? Gece, gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gece, gece. <laughs> Evet, harikasınız. Teşekkür ederim benimle birlikte oyun oynadığınız için. Şimdi hikayemize geçelim isterseniz çocuklar. Bugün sizinle birlikte Sinbad adlı kitabı okuyacağım. Beni dikkatlice dinleyin çünkü kitabımı okuduktan sonra sizlere bir soru soracağım. Bir zamanlar Sinbad isminde Bağdatlı bir deniz tüccarı vardı. Sinbad yakın adalara seyahat eder, satmak için toprak çömlekler ve değerli eşyalar taşırdı. Maceralı bir hayatı vardı. Yine bir gün Kaptan Sinbad gemisinin başındaydı. Mürettebatıyla birlikte hazırlıklarını tamamlayıp yeni bir seyahate çıktı. Seyahati sırasında birkaç adaya uğramayı planlıyordu. Günlerce süren yolculuktan sonra tüccar dostlarıyla birlikte zengin bir adaya vardılar. Sahile yakın demir atıp sandallara adaya çıktılar. Sinbad elindeki en iyi toprak çömlekleri gösterdi. Ada tüccarları çömleklerden çok etkilendiler. Hepsini satın aldılar. İyi bir alışveriş olmuştu. Sinbad ve arkadaşları birkaç gün adada kalmaya karar verdi. Akşam üzeri odadaki tüccarlar Sinbad ve mürettebatı için sahilde ziyafetler verdi. Her şey çok güzelken ada aniden sarsılmaya ve titremeye başladı. Sinbad ve adamları ayaklarının altındaki toprak şiddetle hareket edince şaşırdılar. Tüccarlar bunun bir deprem olduğunu söylediler. Korkmayın, bu adada sık sık deprem olur.
Sinbad ve arkadaşları gün doğarken bu tehlikeli adadan ayrıldılar. Yollarının üzerindeki büyük bir ada daha vardı. Adanın güzel bir limanı vardı. Buraya her gün dünyanın dört bir yanından gemiler gelirdi. O gün tüccarlar adada önemli bir toplantı yapacaktı. Sinbad ve arkadaşları da toplantının yapıldığı mağaraya vardılar. Sinbad kendisini zengin bir tüccar olarak tanıttı ve maceralarından bahsetti. Tüccarlar ondan çok etkilendiler ve Sinbad'ı padişahları ile tanıştırmak istediler. Onu padişahın görkemli sarayına götürdüler. Sinbad padişahı saygıyla selamladı. Ona gezip gördüğü yerleri anlattı. Rengarenk kumaşlar, baharatlar ve ilginç hediyeler verdi. Padişah Bağdatlı Sinbad'ın anlattıklarını dikkatle dinledi. Onun gibi genç birinin bu kadar cesur olmasını takdir etti. Sinbad ve arkadaşlarının istedikleri kadar ülkede kalabileceklerini söyledi. Sinbad padişahı ve tüccarları Bağdat'a davet etti. Sinbad orada günlerce kaldı. Adayı gezdi ve adanın zengin tüccarları ile sohbetler etti. Gemideki malları orada sattı. Sinbad artık çok daha varlıklı bir tüccardı. Sinbad tüccarlara seyahat etmelerini tavsiye etti. Yeni ülkelerde yeni insanlar tanıyabileceklerini söyledi. Onları gemisine davet etti. Yakında yeniden yola çıkacağım. İsterseniz benimle gelebilirsiniz dedi. Padişah Sinbad'a değerli hediyeler verdi. Sinbad ve arkadaşları hazırlıklarını tamamlayıp yeniden yola çıktılar. Adadaki birkaç tüccar da Sinbad'ın gemisindeydi. Birlikte seyahat ettiler. Sinbad birkaç adada daha ticaret yaptıktan sonra Bağdat'a döndü. İhtiyar babası ve güzel kardeşleri onu sevinçle karşıladılar. Herkes çok mutluydu. Sinbad'ın seyahatlerini ve maceralarını tekrar tekrar bırakmadan, usanmadan keyifle dinlediler. Evet çocuklar, Sinbad seyahat etmeyi çok seviyormuş. Ama Sinbad hangi ulaşım aracını çocuklar kullandı? Ben bunun cevabını sizlerin bir resim yaparak bana, bizlere paylaşmanızı istiyorum. Sinbad hangi iletişim aracını kullandı? Biliyorsunuz bu haftaki konumuz iletişim araçlarıydı. Eğer hikayeyi dikkatlice dinlediyseniz bunun cevabını rahatlıkla bizlere verebilirsiniz. Evet, sizlerden hangi iletişim aracını kullandığını bizlere çizip paylaşmanızı istiyorum. Evet çocuklar, Perşembe günü görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kucak